Ünitemizin bu bölümünde denge etki eden faktörleri göreceğiz. Denge etki eden faktörler <clears throat> bundan sonraki ünitelerde de söz konusu. O yüzden bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Üniversite sınavında en çok soru gelen yerlerden biridir. Denge etki eden faktörleri iyice anlayabilmek için şu ilkeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Le Chatelier ilkesi, yani etki tepki ilkesi bu ne demek? Sistem dengeye ulaştığı anda <clears throat> ki daha önce söylemiştik, gözlenebilir olaylar sabit kalır, değişmez. Sistem dengeye ulaştığı anda girenlerle ürünlerin derişimleri sabittir. Sistem dengeye ulaştığı zaman girenlerle ürünlerin kısmi basınçları sabittir. Gözlenebilen olaylar durur ama gözlenemeyen olayların sürdüğünü biliyoruz. Sistem dengedeyken dışarıdan dengeyi bozucu bir etki yaparsak ne yapabiliriz? Sistem dengedeyken maddelerin derişimleriyle oynayabiliriz. Madde ekleyebiliriz, madde çekebiliriz. Sistem dengedeyken kabın hacmiyle oynayabiliriz. Pistonlu bir kapta pistonu iteriz, hacmi küçültürüz, pistonu çekeriz, hacmi artırırız. Denge bundan etkilenir. Tabii dengenin türüne bağlı. Ya da sistem dengedeyken sıcaklıkla oynayabiliriz. Isıtırız ya da soğutabiliriz. Sistem bundan etkilenir. Dengedeki sistemi dışarıdan herhangi bir etki yaptığınız zaman sistem sizin yaptığınız etkiyi azaltacak yönde tepki gösterir. Biz buna etki tepki ilkesi diyoruz. Tepkime dengedeyken sen kaba madde mi ekledin? Sistem seni etki ettiğin maddeyi azaltmaya çalışır. Sen kaptan madde mi çektin? Tekrar yerine koymaya çalışır. Tepkime dengedeyken basıncı artırıyor musun? Azaltmaya çalışır. Basıncı azaltıyorsan artırmaya çalışır. Ya da tepkime dengedeyken sıcaklığı artırıyorsanız azaltmaya, sıcaklığı azaltıyorsanız artırmaya çalışır. Fakat şunu hiç unutmamak gerekiyor ki tepki etkiyi hiçbir zaman karşılamaz. Etki her zaman daha fazladır. Şimdi bunlardan birincisi derişim etkisi. Bu derişim etkisi oldukça önemli bir etkidir. Bunun hem yorum soruları hem de aynı zamanda hesaplama soruları vardır ki bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Örneğin A'dan B dengesinden C, D ve E oluşuyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken çok önemli şeylerden bir tanesi özellikle denge sorularında maddelerin fiziksel halleridir. A gaz, B gaz, C gaz, D gaz ve E katıdır. Şimdi bu tepkime dengede belli bir sıcakta dengesi kurulmuştur. Sistem dengedeyken ben kaba A eklersem, A girenler tarafında olan maddelerden bir tanesi. Ben kaba A eklersem sistemin tepkisi aynı anda A'yı azaltmak yönünde olacak. Hep bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Etki, tepki ve dengenin kayma yönü. Sistem dengedeyken ben kaba A eklersem sistemin tepkisi A'yı azaltma yönünde olur. Bu denge ne tarafa doğru giderse A azalır, ürünler tarafına. Çünkü denge sağ tarafa doğru geldikçe A harcanması gerekecek. A'nın harcandığı yön sağ taraftır. O zaman ben bu kaba A eklersem sistemin tepkisi A'yı azaltma yönünde. Denge A'yı azaltabilmek için ürünler lehine kayar. Ürünler lehine kaydığı zaman dengedeki C derişimi artar. Dengedeki D derişimi artar. Dengedeki E derişimi değişmez. Niye? Saf katı saf katıların derişimi değişmez. Ama dengedeki E miktarı artar. E'nin molü artar, gramı artar vesaire ama dengedeki E'nin derişimi değişmez. Saf maddeler sabit derişime sahiptir. Şimdi denge bu tarafa doğru kayıyorsa niye bu tarafa koydu? A eklediğim için. A tek başına bu tarafa doğru dönüşemez. A kiminle birleşiyor? B ile birleşerek bu tarafa doğru dönüşüyor. Dolayısıyla sen kaba A eklediğin anda B'nin dengedeki derişimi azalır. Ha A'nın derişimi ne olur? Demin söyledim. Tepki etkiyi karşılamayacağından dolayı sen bu kaba A eklediğin zaman bu tarafa doğru gider ama A eskiye göre daha fazla olur. Örneğin 5 mol A vardı. Sen 3 mol daha koydun. Ne etti? 8 mol. Bunun 1 mol ancak bu tarafa doğru gider. Eskiye göre daha fazla olur. Bu faktörde herhangi bir maddenin derişiminin değişimini daha net gözleyebilmek için örneğin A'yı aldım. Kırmızıyla gösterdim. Şimdi ben bu kaba A ekledim. Sistemin tepkisi A'yı azaltma yönünde oldu. Sağ tarafa doğru gitti. Ürünler tarafına doğru gitti. C, D'nin derişimi arttı. E'nin derişimi değişmedi. E miktarı arttı. B'nin derişimi azaldı. A'nın derişimi eskiye göre daha fazla oldu. Şimdi aynısını grafikte daha net gözleyecek olursak bütün maddelerin derişimleri şu anda sabit. Sistem dengede. Ben kaba A eklediğim anda A'nın derişimi bir anda artar. Ve A'nın derişimi azalır. Niye? Çünkü eklediğim için azaltmaya çalışacak. Şimdi A'nın derişimi bu kadardı. Ben A ekledim. Derişim bir anda arttı, azaldı. Ama dikkat edin, azalan A miktarı bile önceki A miktarına göre daima daha fazladır. Ne demek yani? Tepki etkiyi karşılamaz. Yani eklediğimin tamamı tekrar ürünlere dönüşemez. A eskiye göre daha fazla olur. Şimdi denge sağ tarafa doğru geldiğine göre dengedeki B derişimi ne yaptı? Azaldı. Dikkat edin, bir tek maddenin derişimi azaldı, o da B'nin derişimi. Niye? Çünkü A B ile birleşti, ürünler tarafına doğru gitti. Dengedeki C'nin derişimi arttı, dengedeki D'nin derişimi arttı ama dengedeki E'nin derişimi hiçbir zaman değişmedi. Çünkü E saf bir katı olduğundan dolayı derişimi değişmez. Peki C ekleseydik ne olacaktı? Ben kaba C ekledim. Sistemin tepkisi C'yi azaltma yönü oldu. C'yi azaltabilmek için ne tarafa doğru gidecek? Girenler tarafına. Girenler tarafına doğru gittiği zaman dengedeki A ve B derişimi artarken dengedeki D derişimi azalır. Ama C eskiye göre daha fazla olur. Yine E'nin derişimi değişmezken E miktarı azalmış olur. Peki biz hep dengeye madde mi ekleriz? Hayır. Madde de çekebiliriz. Bu sistem dengedeyken diyelim ki ben kaptan bir miktar B'yi çektim, uzaklaştırdım. Ben B'yi azaltıyorsam sistem yerine koymaya çalışır, B'yi artırmaya çalışır. Ben buradan B'ye çektim, sistem tekrar bu tarafa doğru gelir. Bu tarafa doğru geldikçe dengedeki C derişimi azalır, D derişimi azalır, E'nin derişimi değişmez, E miktarı azalır ama denge bu tarafa doğru geldiğinden dolayı dengedeki ne miktar artar sadece?
A miktarı artar, B'nin derişimi de azalmış olur. B çektim, bu tarafa doğru geldi. Tekrar B oluşturdu ama B eskiye göre daha az olur. Ne demek yani? Tepki etkiyi karşılamıyor. Peki D çekseydik ne olacaktı? Ben buradan D'ye uzaklaştırdım. Tekrar D'yi yerine koymaya çalışacak. Dolayısıyla ne olacak? Tekrar madde çekilen tarafa doğru kayacak. A ve B derişimleri azalırken C'nin derişimi artacak. D'nin derişimi azalacak. Yine E'nin derişimi değişmeyecek. O zaman dengedeki bir sisteme derişimin etkisi şudur. Dengedeki bir sistemin ne tarafına madde eklersek denge diğer tarafa gider. Yani denge madde eklenen tarafın tersine doğru giderken madde alınan tarafa doğru kayar. Ama dengedeki maddelerden işte katı ya da sıvıların miktarını değiştirmesi dengenin konumunu değiştirmez. Bu bir. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Sevgili öğrenciler, ikinci etkimiz hacim etkisi ya da diğer bir deyimiyle toplam basıncın etkisi. Örneğin şu tepkime, çünkü hacim etkisi dengenin tipine bağlıdır. Böyle bir tepkime var. N2 gazıyla H2 gazından NH3 elde ediliyor. 1 mol azot gazı 3 mol hidrojen gazı ile birleşiyor. 4 mol gaz giriyor. Tepkimeden 2 mol NH3 gazı oluşuyor. Bu tepkime dengedeyken ben kabın hacmini küçültürsem, şimdi etki hacim etkisidir ama basınca çevirip yorumlayacağız. Tepkime dengedeyken pistonlu kapta hacmi küçülttüm. Hacmi küçülttüğüm anda basıncı ne yapıyorum demektir? Artırıyorum. Sistemin tepkisi aynı anda ne olacak? Basıncı azaltma yönünde olacak. Bu denge basıncı azaltabilmek için ne tarafa doğru gitmesi gerekir? Gazların mol sayısının az olduğu tarafa. Ki basınç da mol sayısı doğru orantılı. Denge basıncı azaltabilmek için gazların mol sayısının az olduğu tarafa doğru kayar. Yani kimin lehine? NH3 lehine doğru kayar. O zaman bu denge sağ tarafa doğru kayıyorsa, o zaman hacmi küçülttüğüm zaman denge NH3 lehine doğru kayıyorsa dengedeki NH3 derişimi artar. Peki N2 ve H2 derişimi ne olur? Denge sağa doğru kayacağından dolayı onların derişimi azalır değil mi? Hayır. Hepsinin derişimi artar. Çünkü bu bir hacim etkisidir. Hacmi küçülttüğünüz anda otomatikman hepsinin derişimi artmış olur. Sakın burada hata yapmayın. En önemli hata yapılacak yerlerden biri burasıdır. Hacmi küçülttüğünüz anda hepsinin derişimi artar. Ki burada kırmızıyla gösterdim dikkat edelim diye. Örneğin hacim V kadarken 2 molar olsun, 4 molar olsun, 3 molar olsun. Biz kabın hacmini yarıya düşürdüğümüz zaman otomatikman her birinin derişimi iki katına çıkar. Ama denge sağ tarafa doğru kayacağından dolayı bunun derişimi 2'den büyük 4'ten küçük olur. Bunun derişimi 4 molardan büyük 8 molardan küçük olur. Ama denge sağ tarafa doğru kayacağından dolayı bunun derişimi iki katından daha fazla olur. Dolayısıyla NH3'ün lehine gitmiştir. Ha tepkime dengedeyken kabın hacmini artırıyorsam basıncı düşürüyorum demektir. Sistemin tepkisi basıncı artırma yönünde olur. Ne tarafa doğru gider? Gazların mol sayısının çok olduğu tarafa. O zaman benim bu yaptığım etki dengeye girenler lehine bozar. Ama hacmi artırdığım için otomatikman hepsinin derişimi de azalmış olur.
Eğer elimde şöyle bir denge sistemi olmuş olsaydı, mesela N2O4'ün NO2'ye bozulma tepkimesi, 1 mol gazdan 2 mol gazın oluştuğu bir tepkime. Aynı işlemi buraya yapsaydım, hacmi küçülseydim, basıncı ne yapacaktım? Artıracaktım. Basıncı azaltmaya çalışacaktı, gazların mol sayısının az olduğu tarafı, bu tarafa girenler tarafına olacaktı bu sefer. Demin hacmi küçülttüm ürünler lehine, şimdi hacmi küçülttüm girenler lehine. Niye? Çünkü her şey gazların mol sayısının çok ya da az olduğu tarafa bağlı olarak değişir. Aynı şekilde hacmi küçülttüğümden dolayı otomatikman ikisinin de derişimi artmış olur. Ya da hacmi artırsaydım basıncı düşürmüş olacaktım. Basıncı artırmaya çalışacaktı. Gazların mol sayısının çok olduğu tarafa, yani NO2 lehine doğru bozulacaktı. NO2 lehine doğru bozulduğu zaman da yine hacmi artırdığımdan dolayı hepsinin derişimi azalmış olacaktı. Eğer elimde şöyle bir denge varsa, hidrojen gazı, klor gazı, hidrojen klorü. 2 mol gaz, 2 mol gaz. Hacmi artırdım, basıncı düşürdüm, basıncı artırmaya çalışıyorum. Nereye doğru gider? Hiçbir yere gitmez. Eğer dengede her iki taraftaki gazların mol sayısı birbirine eşitse basınç dengeye etki etmez. Denge etki eden üçüncü faktör sıcaklık etkisi. Sıcaklık etkisine oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sıcaklık etkisinde farklı farklı yorumlar gelebilir. Ve sıcaklık etkisinin en önemli özelliği denge sabitinin etkisidir. Denge sıcaklık etkisi elimizdeki dengenin egzotermik ya da endotermik oluşuna göre değişir. Örneğin A'dan B oluşması dengesi ısı alan bir tepkime, yani endotermik bir tepkime. Şimdi sıcaklık etkisini etki tepki olarak inceleyeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. Şimdi bu tepkime dengede, ısı alan bir tepkime. Şimdi burada çok çok dikkat etmemiz gereken şey şu. Biz bu etkiyi etki tepki olarak açıklamaya kalktığımız zaman şu son derece önemli. Mantığını kavramamız gerekiyor. Bu tepkime ısı alan bir tepkime. Niye ısı alan bir tepkime? Demek ki A, B'ye göre daha düşük enerjili. Yani A'nın ısı kapsamı demek ki B'den daha düşük ki bu tepkimenin oluşması için tepkimenin dışarıdan ısı alması gerekiyor. A'ya belirli bir miktar ısı verdiğim zaman B'ye dönüşebilir. Demek ki bunlardan hangisi daha düşük enerjili? A daha düşük enerjili. B daha yüksek enerjili. Ya da başka bir şekilde söylersem A'nın ısı kapsamı B'nin ısı kapsamından küçüktür. Peki hangi taraf daha yüksek sıcaklık, hangi taraf daha düşük sıcaklık bölgesi, bunu karıştırmamak gerekiyor. Isıyı verdiğim taraf yüksek sıcaklıktır. Ben şimdi A'nın olduğu yere ısıyı veriyorsam A'nın olduğu bölge ısı alan bir taraf olduğu için burası yüksek sıcaklık bölgesidir. Bu verdiğim enerji bunlar da entalpi olarak depolandığından dolayı B tarafı, yani tepkimenin oluşması süresinde sıcaklık düşmeye başlar. Buna göre sıcaklığı artırırsam sistemin tepkisi sıcaklığı azaltmak yönünde olur. Ne tarafa doğru giderse sıcaklığı azaltır? Düşük sıcaklık bölgesine. Yani sıcaklığı artırmam bu dengeyi ürünler lehine bozar. Sıcaklığın etkisiyle denge ürünler lehine bozulduğundan dolayı dengedeki B derişimi artar, A derişimi azalır. Bunu rahatça söyleyebiliriz. Ve sıcaklığın etkisiyle denge ürünler lehine bozuluyorsa denge sabitinin sayısal değeri büyür.
Sıcaklığı azaltsaydım sistemin tepkisi sıcaklığı artırma yönünde olacaktı. Yüksek sıcaklık bölgesine doğru kayacaktı. O zaman yüksek sıcaklık bölgesi girenler tarafı olduğu için denge girenler lehine doğru bozulurdu. Girenler lehine bozulacağından dolayı dengedeki A derişimi artar, B derişimi ise azalırdı. Eğer sıcaklığın etkisiyle denge girenler lehine bozuluyorsa denge sabitinin sayısal değeri küçülür. Elimdeki denge egzotermik bir denge olsaydı, X'in Y'ye dönüşmesi tepkimesi egzotermik. Niye bu tepkime ısı veriyor? Çünkü X'in de ısı kapsamı var, Y'nin de ısı kapsamı var. Demek ki Y'nin ısı kapsamı yani enerjisi X'ten küçük ki aradaki fark dışarıya veriliyor. O zaman Y X'e göre daha düşük enerjilidir. O zaman bu tepkime oluşurken dışarıya ısı mı veriyor? Evet. O zaman hangi taraf yüksek sıcaklık bölgesidir? Ürünler tarafı. Yani egzotermik bir tepkime başladığı andan itibaren sıcaklık yükselmeye başlar. O zaman ben egzotermik bir dengede sıcaklığı artırırsam sistemin tepkisi aynı anda sıcaklığı azaltmak olacak. Bu denge ne tarafa doğru giderse sıcaklığı azaltır? Düşük sıcaklık bölgesine yani girenler lehine doğru bozulur. O zaman egzotermik bir dengede sıcaklığı artırmam dengeyi girenler lehine bozar. Girenler lehine bozulduğundan dolayı dengedeki X derişimi artar, Y derişimi azalır. Denge girenler lehine bozulduğundan dolayı denge sabitinin sayısal değeri küçülür. Eğer sıcaklığı azaltırsam sistemin tepkisi sıcaklığı azaltmak yönünde olacak. Sıcaklığı artırmak için yüksek sıcaklık bölgesine doğru kayacak. Yüksek sıcaklık bölgesine doğru kaydığında da dengedeki Y derişimi artarken X derişimi azalacak. Sıcaklığın etkisiyle denge ürünler lehine doğru kayıyorsa denge sabitinin sayısal değeri büyüyecek. Sıcaklığın etkisi gördüğümüz gibi dengenin egzotermik ya da endotermik oluşuna göre değişir ve önceki yıllarda denge ile ilgili sıcaklık etkisinden şöyle sorular da geliyordu. Buralarda da dikkatli olmamıza fayda var. Nedir? Şöyle bir yorum yapacağım. A yüksek sıcaklıkta kararsızdır. A düşük sıcaklıkta kararlıdır. Bu yorumlara dikkat edin. A yüksek sıcaklıkta kararsızdır dediğim doğru mu? Doğru. Niye doğru? Çünkü ben A'ya ısı verdiğim zaman A B'ye dönüşmeye başlıyor. Eğer ben buna ısı vermesem dönüşmeyecek. O zaman demek ki A düşük sıcaklıkta kararlıdır ama yüksek sıcaklıkta kararsızdır. Bu yorumlara dikkat etmemizde fayda var. Denge etki eden 3 tane faktör: derişim, hacim ve sıcaklık. Dördüncü bir etkimiz katalizör. Katalizör tepkime hızına etki eden bir maddedir ama denge etkisi yoktur. Niye denge etkisi yoktur? Çünkü katalizör tepkime hızını artıran maddedir. Ben bu tepkimede A'dan B oluşması tepkimesinde diyelim ki katalizör kullandım. Ben katalizör kullandığım zaman katalizör ne yapıyordu? Tepkime için gerekli aktivasyon enerjisini düşürerek tepkimin hızını artırıyordu. Ama katalizör etkisini kırmızıyla gösterdiğimiz grafikte katalizör ileri tepkimenin eşik enerjisini düşürdüğü gibi geri tepkimenin de eşik enerjisini düşürür.
Dolayısıyla her iki tepkimenin hızını da aynı şekilde artırır. Tepkime dengedeyken her iki yön olan dönüşüm hızı birbirine eşit olduğuna göre ileri tepkimeye K kadarki katkısı, geri tepkimeye de aynı zamanda K kadarki katkısı dengenin konumunda etkisizdir. Dolayısıyla bir tepkimede katalizör kullanmanız dengenin konumunu değiştirmez. Ama ne işe yarar? Başlangıçta katalizörü koyarsanız dengeye daha kısa sürede varırsınız ama dengenin konumunu asla etkilemez. Denge etkilenen temel 3 tane etkimiz vardır. Sevgili öğrenciler, denge ile ilgili bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesi de mekanizmalı bir tepkimede denge bağıntısı nasıl olur? Ki tepkime hızından öğrendiğimiz üzere tepkimeler ya tek adımda gerçekleşiyor ya da birden çok adımda gerçekleşiyordu. Eğer bir tepkime birden çok adımda gerçekleşiyorsa biz böyle tepkimelere mekanizmalı ya da kademeli tepkime diyoruz. Ki mekanizmalı bir tepkimenin hızı ve hız bağıntısı mekanizmadaki kademedeki en yavaş adıma aitti. En ve en yavaş adımın denklemi tepkimin hız denklemi, en yavaş adımın hızı tepkimin hızıdır. Peki mekanizmalı bir tepkimenin denge bağıntısı nedir? Örneğin iki adımda oluşan mekanizmalı bir tepkime. A'dan B oluşması birinci adım yavaş, B'den C oluşması ikinci adım hızlı. İki tepkimeyi alt alta topladığım zaman B'ler birbirini götürür. Bu da toplu tepkime. Mesela bu tepkime iki adımda oluşan mekanizmalı bir tepkimenin bağıntısıdır. Peki böyle bir sistemin denge ifadesi nedir? Birinci adım mıdır, yavaş adım mıdır? İkinci adım mıdır, toplu tepkime midir? Dikkat edin, mekanizmalı bir tepkimenin denge bağıntısı mekanizmadaki adımlara değil toplu tepkimeye aittir. Çünkü tepkime istediği kadar yavaş, istediği kadar hızlı olsun bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren bir tek şey var. Tepkime dengeye ulaştığı andaki konumdur ki o zaman bizi ilgilendiren toplu tepkimedir. Toplu tepkimenin bağıntısı bu tepkimenin denge bağıntısıdır. Bu söylediğimiz dengelerin takibini nasıl yapıyoruz? Tepkime hızından eğer hatırlıyorsak mesela tepkime hızlarını nasıl takip ediyorduk? Bir tepkimenin gerçekleşme sırasındaki basınç değişiminden ya da hacim değişiminden pistonlu bir kapta ya da renkli bir madde varsa renk değişiminden, bir suda iyonun iyonik bir katının çözünmesiyle oluşan tepkimelerde elektriksel iletkenliğin değişiminden yahut bir asit baz tepkimesinden nötrleşmede pH değişiminden vesaire yollarla ölçüyorduk. İşte bunların sabit kalmasından da dengenin kurulduğunu anlarız. Çok önemlilerinden iki tanesi. Bir tepkimenin gerçekleşmesi sırasında basıncın sabit kalmasından. Yalnız böyle bir tepkimenin dengesini takip edebilmem için tepkime sırasında basıncın değişiyor olması lazım. Örneğin N2 ve H2 4 mol gazdan 2 mol gaz oluşuyor. Ben bu tepkimeyi başlattığım anda basınç düşmeye başlar.
Diyelim ki başlangıçta basınç 8 atmosferde, tepkime sonunda basınç 4 atmosfer. Bu tepkimenin tamamlanması ama tabii ki dengede hiçbir zaman %100 verim olmaz. Yani girenlerin tamamı ürüne dönüşmez. Örneğin 8 atmosfer basınç azalmaya başlar. Diyelim ki 6'ya kadar geldi, sabit kaldı. İşte basınç sabit kaldığı anda dengenin kurulduğunu anlarım. Manometreyi takip ederim. Gözlenebilen özelliklerin değişmezliği haliydi. Ya da eğer ortamda renkli bir madde varsa renk değişiminin sabit kalmasını anlarım. Örneğin hidrojen gazı renksiz, klor gazı sarı yeşil renkli bir gazdır. Karıştırdığımız zaman klor bütün kabı kaplayacağından dolayı bu kabın rengi sarı yeşildir. Tepkime başlayıp ürünler tarafına doğru giderken klor harcanacağından dolayı renk açılmaya başlar. Ama tamamen renksiz olması, tamamen renksiz olması zaten dengenin olmaması anlamına gelir. Klorun bitmesi anlamına gelir ki böyle bir şey mümkün değil. Sarı yeşil renk açılmaya başlar. Bir süre sonra renk sabit kaldığı zaman dengenin kurulduğunu anlarım. Ya da işte elektrik iletkenliğin değişiminden hızını ölçüyorsam elektrik iletkenliğin sabit kalmasından dengenin kurulduğunu anlarım. pH, asidin üzerine bazı dökmeye başladığım andan itibaren pH büyümeye başlar. pH atıyorum başlangıçta 2'dir ya da pH 1'dir. Üstüne baz eklemeye başladıkça pH büyümeye başlar. pH 4 olduğu zaman sabit kalması tepkimenin dengesinin kurulduğu anlamına gelir. Denge ile ilgili son derece önemli faktörler bunlardır. Son bir izlememiz gereken ya da bilmemiz gereken denge ile ilgili bir faktör daha vardır. O da denge kesiri dediğimiz olaydır. Acaba elimizdeki tepkime dengede mi değil mi? Bunu anlamanın yolu denge kesiri dediğimiz Q'yu bulmak. Ne demek yani bu? A'dan B oluşması dengesi. Denge sabiti 2. Yani denge sabiti 2 demek bu tepkime dengeye ulaştığı anda dengede ürünlerin derişimlerini girenlerin derişimine oranı 2'dir. Ama nerede? Denge anında. Dengede B bölü A oranı 2'dir. Şimdi acaba tepkimede 4 molar A, 2 molar B varken bu tepkime dengede midir? Bu tepkime dengedeyse sorun yok. Dengede değilse dengeye ulaşana kadar ileri mi gider geri mi gider? Ya da A 1 molar B 3 molar iken bu tepkime dengede midir değil midir? Dengede değilse tepkime ne tarafa doğru gider? Şimdi bunun yorumunu yapmak için şunu yapmamız gerekiyor. KC tepkime dengeye ulaştığında dengedeki ürünlerin derişimlerinin girenlerin derişiminin oranıdır. Bunu anlamak için şunu yapacağız. Bize verildiği anda herhangi bir andaki ürünlerin derişimlerini girenlerin derişimini oranlayacağız. Buradaki olduğu gibi. Ürünlerin derişimlerini girenlerin derişimine oranladığım zaman biz buna denge kesri diyoruz. Ya da bazı yerlerde işte yalancı denge sabiti diye de geçiyor. Q'yu bulduğumuz zaman KC ile karşılaştıracağız. Eğer bu Q KC'ye eşit çıkıyorsa, yani bu Q 2 çıksaydı bu tepkime dengededir. Ve denge hiçbir tarafa doğru kıpırdamaz. Ama eğer Q KC'den farklı çıkıyor ise tepkime dengede değildir. Bu tepkime dengeye ulaşana kadar ileride gidebilir, geride gidebilir. Peki neye göre? Q KC'den büyükse ne demek yani? Eğer Q denge kesri denge sabitini geçmişse olması gerekenden daha fazla ürün oluşmuş demektir. Dengeye varana kadar bu tepkime geri gider. Yani sonuçta Q KC eşit olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Eğer Q KC'den küçük çıkıyorsa daha dengeye varmamış demektir. Dengeye ulaşmak için ileri yönde ilerlemek zorundadır. Ki şu sorulara bakacak olursak, örneğin işte A 4 molar, B 2 molar iken bu tepkime dengede midir? Hemen diyorum ki B'nin derişimini A'ya oranlıyorum. 2 bölü 4. Kaç çıktı? 0,5. 0,5 ile 2 ayrımı farklı. O zaman Q KC'den farklıysa tepkime dengede değildir. O zaman Q da KC'den küçük olduğuna göre bu tepkime daha dengeye varmamıştır. Dengeye varana kadar ürünler tarafına doğru ilerler. Eğer şöyle bir denge olsaydı, A'nın derişimi 1, B'nin derişimi 3 molarken bu tepkime dengede midir deseydim, 3 bölü 1 dediğim zaman bu oran 3 çıkacaktı. Yine Q KC'den farklı olduğu için tepkime dengede olmayacaktı. Ama bu sefer Q KC'den büyük olduğu için dengeye geçtiği için bu sefer dengeye varana kadar geri gitmesi gerekirdi. İşte biz buna denge kesiri diyoruz. Tepkimenin dengede olup olmadığını anlamak için o andaki ürünlerin derişimlerini girenleri oranlıyoruz ve bulduğumuz sonucu denge sabitiyle karşılaştırıyoruz. Sonuca göre de tepkimenin dengede olup olmadığı hakkında karar verebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, ünitemizi pekiştirmek için temel soru tiplerinden birer tane yapalım. İlk sorumuzda N2 artı 3H2 eşittir 2NH3 tepkimesinin 2 litrelik kapta 273 derecede dengesi kurulmuş olup denge konumunda 3 mol N2, 2 mol H2, 4 mol NH3 bulunduğuna göre KC nedir, KP nedir? Tepkime ile ilgili hesaplamamızı yapabilmemiz için bizim burada dengedeki mollerini ya da derişimlerini bilmemiz gerekiyor. Ben şimdi size burada mol ve kabın hacmini verdim. O zaman önce KC'mizi hesaplayabiliriz. Neydi? Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi. NH3'ün karesi bölü N2 çarpı hidrojenin 3. kuvveti. Peki dengedeki derişimleri nedir? Denge konumunda NH3 kaç mol var? 4 mol. Kabın hacmi kaç litre? 2 litre. 4 bölü 2'nin 3. kuvveti. N2 3 bölü 2, hidrojen ise 2 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu hesaplamamızı yaptığımız zaman KC 8 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Peki KC ile KP arasındaki ilişki neydi? KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'di. Bizim tepkimemizde delta N 2 eksi 4'tür. Buna göre KC 8 bölü 3, R biliyoruz gaz sabitindeki R değeri 22,4 bölü 273 alıyorum. Buradaki Kelvin'le sadeleşmesi açısından ki biliyoruz ki buradaki sıcaklıkta Kelvin sıcaklığı 273 Celsius 546 Kelvin'e karşılık gelir. O zaman burada yerine koyduğum zaman eksi ikinci kuvvetinden 8 bölü 3 çarpı 44,8'in karesi olarak burada bıraktım.
Karşımıza çıkabilecek denge ile ilgili bir başka soru tipi de şudur. Bunların benzerleri daha önce üniversite sınavında soru olarak geldi çünkü. Amonyum karbonatın bozunma dengesi. Amonyak, karbondioksit ve su oluşma tepkimesi. Tepkimesinin 398 Celsius'ta dengesi kurulmuş olur. Burada genellikle bu sıcaklıkları hep kullanırız ama bazen de bu sıcaklığı kullanmayabiliyoruz. Bu bize niye veriliyor? Bu tepkimenin belirli bir sıcaklıkta dengesinin kurulduğunu söylemek için veriyor. Bu sıcakta hiçbir işimiz yok. 398 Celsius'ta dengesi kurulmuş olup toplam basınç 8 atmosfer ise Kp nedir? Şimdi bu dengeye baktığımız zaman bu dengede ne var? Katıların biliyorsunuz basınca katkısı yoktur. O zaman basınç gazlarla ilgili. O zaman toplam basınç 8 atmosferse bu toplam basınç bunların toplamına aittir. O zaman bu sistemin Kp'si denge ifadesi nedir? Ürünler bölü girenler dediğim zaman ürünlerin kısmi basınçların girenleri onu. Giren katı olduğu için işimiz yok. O zaman NH3'ün karesi karbondioksit çarpı H2O'dur. Çünkü bu sıcaklık bize suyun gaz halinde olduğunu gösteriyor. O zaman bana bunların dengedeki kısmi basınçları lazım. Peki onu nereden bulacağım? Toplam basınç 8 atmosferse bunların hepsinin toplamı. O zaman gazların kısmi basınçları mol sayısıyla doğru orantılı olduğuna göre buradan NH3 2 molse ki bunun basıncı 2P kadarsa bunların basıncı da P kadar olur. Dolayısıyla yani NH3'e 2P, buna P, buna da P dersem ne yapar? 4P 8 atmosfere eşitse P başına ne kadar düşer? 2 atmosfer. P başına 2 atmosfer düşüyorsa bunun dengedeki kısmi basıncı 4 atmosferdir. Diğerlerinin dengedeki kısmi basınçları ise 2 atmosferdir. O zaman 4'ün karesi çarpı 2 çarpı 2 dersem Kp ise 64 olarak karşımıza çıkar. Üçüncü sorumuzda da bir tepkimenin başladığı andan dengeye ulaşıncaya kadar maddelerin derişimlerinin zamanla değişiminin hesaplanması ve aynı anda da bunun grafiğini gösteren bir soru şekli. Diyorum ki 2x artı y, z artı 2k tepkimesi 2 litrelik bir kapta 6 mol x, 5 mol y ile başlıyor. Tepkime sabit sıcaklıkta dengeye ulaştığında kapta 4 mol K olduğuna göre bu tepkimenin denge sabiti nedir KC'si ve tepkime başladığı andan dengeye varana kadarki derişim zaman grafiği ne olur? Şimdi bu çözüm tipinde dikkat etmemiz gereken şey şudur. Tepkimenin başladığı anda kapta 6 mol X, 5 mol Y var. Ürünler 0, daha yeni başlıyor. Tepkime başladığı andan ürünler tarafına doğru ilerliyor ve dengeye geldiği zaman dengede 4 mol K var. Buna göre K başlangıçta ne kadardı? 0'dı. Dengede ne kadar var? 4 mol var. O zaman bu tarafa doğru geldiğinde K'dan ne kadar arttı? 4 mol. Şimdi denge sağ tarafa doğru geliyorsa K artarken Z de artar. Aynı anda X ve Y'nin derişimleri de azalmaya başlar. Peki ne kadar artar, ne kadar azalır? İşte onları belirleyen önlerindeki katsayılardır.
K'dan 4 mol artıyor. K'nın katsayısı 2 iken Z'nin katsayısı kaç? 1. O zaman K'dan 4 mol artarken Z bunun yarısı kadar artacaktır. 2 mol. K'dan 2 mol oluşurken X'ten kaç mol harcanıyor? 2 mol. O zaman K'dan 4 mol oluşmuşsa X'ten 4 mol harcanmıştır. K'dan 2 mol oluşurken Y'den 2 mol, 1 mol mu harcanıyor? K'dan 4 mol oluşmuşsa buradan 2 mol. Peki ne kadardı? 6. Ne kadar gitti? 4. Ne kadar kaldı dengede? 2 mol. 5 moldu. İkisi gitti, 3 kaldı. Yoktu 2 mol oluştu. Yoktu 4 mol oluştu. Ürünler bölü girenler dersek ki hiç unutmuyoruz, kabın hacmini her zaman yerine koyuyoruz. Özellikle ürünlerin derişimlerini, girenlerin derişimlerini oranladığımız zaman KC'si 8 bölü 3 çıkıyor. KP'sini sorsaydı buradan hesaplama yapmamıza gerek var mıydı? Hiçbir hesaplama yapmamıza gerek yoktu. Çünkü 3 eksi 3 diyorsam bu dengenin zaten KP'si KC'sine eşittir. Peki bu tepkime dengeye varana kadar ki derişim zaman grafiği nasıl olur? Şimdi bu maddelerin başlangıçtaki ve dengedeki derişimlerini bulmamız gerekiyor. X kaç molle başladı? 6 molle. 2 litre olduğuna göre başlangıç derişimi 3 molar. X 3 molarla başlıyor, dengede 1 molar kalıyor. O zaman X'in derişimi 3 molarla başlar, 1'e kadar düşer. 1'e düştüğü zaman dengede X'in derişimi sabit kalır. Y 5 bölü 2 idi, 2,5 molarla başlar, 1,5 molarla biter. O zaman 2,5 molardan derişimi azalmaya başlar, 1,5 molarda derişimi sabit kalır. Aynı anda dikkat edin, hepsinin derişimi değişir ve hepsinin derişimi aynı anda sabit kalır. Z ve K'nın başlangıç derişimleri sıfırken denge sağ tarafa doğru geldiğinde Z'nin derişimi 1 molar olurken K'nın derişimi ise dengede 2 molara çıkar. Tepkimenin başladığı andan itibaren dengeye varıncaya kadar ki derişim zaman grafiğinde çizimi budur.